Bu eğitimler hakkında bilgi almak için gerekirse WhatsApp'tan mesaj atın. Oradan size geri dönüş yapacaklardır arkadaşlarımız. Numarayı da gördüğünüze göre artık demoya başlayabiliriz yavaş yavaş. Demomuz değersizlik demosu ve bu demoyu yapabilmek adına ışıklandırma noktasında olsun veya görüntüden çıkacağız. Ve size vuruşlara başlayın deyince başlayın. Vuruşları tekrar hatırlatıyorum. Başın tepesine şu şekilde ya da bu şekilde vuruş yapıp köprücük kemiğine vuruş yaparken olumsuz cümleleri beraberce tekrarlıyoruz arkadaşlar. Değersizlik demosunda. Arkadaşlar şimdi sizden istediğim değersizlik demosunu daha iyi algılayabilmek için kendinizi değersiz hissettiğiniz anları hatırlayın. Değersizlik deyince aklınıza neler geliyor? Bunları düşünün. Değerli hissetmek nasıl bir duygudur? Bunları düşünün. Değersiz hissetmemek adına ne gibi çabalarda bulunuyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Bunları düşünün. Kasılmalar, gerginlikler ve ortamları düşünün. Geçmişte ne zaman yaşamıştınız? O kasılmaları, gerginlikleri, sıcaklıkları, soğuklukları, bedeninizin verdiği tepkileri, değersizliğinizi neyle, hangi duygunuzla kapatmaya çalışmıştınız? Öfke, yetersizlik, çekingenlik ya da gösteriş meraklısı olmak, egonuzu yüksek tutmak, çatışmacı bir karakter olmak ya da tam tersi çekingen, ezik bir karakter olmak. Karakteriniz neye dönüştü değersizlik yüzünden? Lütfen bunu gözünüzün önüne getirin. Ve kendinize ben kendimi %100 seviyorum ve kendime %100 değer veriyorum. Kendi gözümde ben kendime değer vermeyi biliyorum dediğinizde itiraz etmeden buna %100 inanarak söyleyebiliyor musunuz? Bunu düşünün. Ve şimdi kendinize itiraf edin. Ve şimdi vuruşlara başlayın lütfen. Ve kendinize itiraf edin. Kendime hiç değer vermiyorum. Kendime çoğu zaman değer vermiyorum. Kendime değer vermediğim anlar olduğunu kendime itiraf ediyorum.
Kendimi eksik buluyorum. Kendimi kusurlu buluyorum. Kendimi yetersiz buluyorum. Kendimi başkalarından daha da aşağıda hissediyorum. Kendimi sürekli birileriyle kıyaslayıp kendimi aşağıda hissediyorum. Değersiz hissediyorum çünkü eleştirildim. Değersiz hissediyorum çünkü reddedildim. Değersiz hissediyorum çünkü hayal kırıklığı hissettim. Değersiz hissediyorum çünkü benim özel bir alanım olmadı. Değersiz hissediyorum çünkü beni kıyasladılar. Çevreyle, kuzenlerimle, kardeşlerimle ya da ben durumdan vazife çıkardım. Ben kendi kendimi kıyasladım. Kendimi diğer insanlardan daha aşağıda hissettim. Bir zaman tercih edilen bir çocuk olmadım. En yakınlarımın beni terk ettiği oldu. Ve ben kendimi şanssız hissediyorum. Adeta anne karnında bile değer görmemiş. Özenilerek büyütülmemiş, istenerek büyütülmemiş. Adeta annem bana özel hissetmemiş. Zaten o da kendini değersiz hissederdi. Sanki olduğum halimle kabul görmedim. Doğduğum halimle kabul görmedim. Hep beni koşullu sevdiler. Değersizliğimin özünde koşullu sevmek var. Koşullu sevildim. Koşullu sevildim. Hatta koşullu bile sevmediler. Ne dokunuldu, ne gözümün içine bakıldı, ne güzel sözler söylendi, ne iltifat edildi ya da bunları belli koşullar altında ettiler. Beni hiç kimse olduğum gibi sevmedi.
İçimdeki değersizlik karşıma gel. Sen neye benziyorsun? Kime benziyorsun? Karşıma gel ve benimle konuş. Sen benim içimdeki bir parçasın. Seni görebiliyorum. Senin yüzünden sürekli özel olmaya çabalıyorum. Sana çok kızgınım. Özel hissetmediğim için bunu sürekli dışarıdan arıyorum. Sürekli bir onay arayışım var. Dengede değilim. Seni görüyorum. Sen benim dengemi bozdun. Artık ben değerli ya da değersiz olmak istemiyorum. Artık ben insan olmak istiyorum. İnsan olmak istiyorum. Artık ben başkalarının benim değerimi belirlemesine izin vermek istemiyorum. Artık ben kendime hakaret etmek istemiyorum. Kendime kötü sözler söylemek istemiyorum. Kendimi sürekli eleştirmek istemiyorum. Kendime karşı acımasız olmak istemiyorum. Şu sürekli beni eleştiren iç sesime sesleniyorum. Kes artık sesini, kes. Beni sürekli eleştirip durma. Senin farkındayım. Kapa çeneni. Sus artık. İçimdeki eleştirel ses, içimdeki egomun sesi, nefsimin sesi. Senin artık benim hakkımda olumsuz sözler söylemeni istemiyorum. Söylesen de ne yazar ki? Artık seni asla dinlemeyeceğim. Artık seni dinlemeyeceğim. Çünkü sen bana zarar veriyorsun. Bu artık yeni kararlar alacağım. Kimsenin beni dış görünüşümden dolayı değer verip vermemesine izin vermeyeceğim. Kimsenin beni maddi durumumdan dolayı değer verip vermemesine izin vermeyeceğim. Onların onayına asla muhtaç olmayacağım. Kimsenin benim yaptıklarımla ya da yapamadıklarımla değerlendirmesine izin vermeyeceğim. Kimsenin benim başarılı olup ya da başarısız olup beni değerlendirmesine izin vermeyeceğim. Kimsenin beni ettiğim yardımlarla değer vermesine izin vermeyeceğim.
Kimsenin beni geçmişimle yargılamasına ve değer vermesine izin vermeyeceğim. Yeni kararım budur. O yüzden bu değersizlik duygusundan tamamıyla özgürleşmek adına şu an içimde oluşan, bedenimde oluşan, kaslarımda ve dokularımda ve organlarımda oluşan, başımda, gövdemde oluşan tüm bu gerginlikleri serbest bırakıyorum. Tüm bedenimdeki şu an hissetmiş olduğum sıcaklıkları, soğuklukları, ılıklıkları serbest bırakıyorum. Gerginlikleri serbest bırakıyorum. Değersizliğimi düşündüğümde oluşan hüzünü serbest bırakıyorum. Değersizliğimde oluşan öfkeyi serbest bırakıyorum. Şu an bedenimde, omuzlarımda, kollarımda, bacaklarımda, orada hissettiğim ne varsa serbest bırakıyorum. Ben de sağlığım için, özüme dönmek için serbest bırakıyorum. Kalan tüm duyguları nefesimle beraber veriyorum. Kalan tüm duyguları nefesimle beraber veriyorum. Tüm olumsuz duyguları. Burnumdan nefes alıyorum ve ağzımdan veriyorum. Burnumdan nefes alıyorum ve ağzımdan veriyorum. Burnumdan nefes alıyorum ve ağzımdan veriyorum. Ve ağzımdan nefesimi verirken karnımdan çıkan, karın bölgemden çıkan ve nefes borumla yukarı doğru çıkan tüm bu olumsuzlukları serbest bırakıyorum. Bu gerginlikleri serbest bırakıyorum. Ağlama hissimi serbest bırakıyorum. Beceriksizliğimi serbest bırakıyorum. Yetersizliğimi serbest bırakıyorum. Çünkü bunların her birinin altında değersizlik var. İhmal edilmiş çocukluğumu serbest bırakıyorum. Oradan gelen duyguları serbest bırakıyorum. Artık değerli olmayı seçiyorum. İçten onay, içten kendimi onaylamayı seçiyorum. Ve yeni kararım budur. Bilinçaltıma emrediyorum. Bu kararı uygula. Değerini kendin belirle. Ve bugünden itibaren bu komutu devreye sok.
Ve ona emrediyorum. Bu programı uygulamamı sağla. Gün içinde, yarın, yarından sonraki bütün günler, bütün aylar, yıllar, seneler, hangi koşulda ve hangi ortamda olursa olsun, kiminle karşılaşırsam karşılaşayım, o sırada ne yapıyor olursam olayım, değerli hissetme programını devreye sok ve hiçbir koşul koymadan olduğu gibi. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.